Dostum Emrah, nasıl buldun kampımızı?
Güzel, beğendim. Her şey yerli yerine oturmuş.
Hani övüyoruz, anlatıyoruz ama vermiş miyiz artık?
Çok güzel. Doğru, aynen güzel. Konfor var. Her türlü giderler, elektrik, tesisat, ortam. Şimdi ne oldu o zaman? Elddis geldi.
Eldis, Bailey, Eldis ve Swift.
Bailey vardı. Elddis geldi. Ve Swift. Doğru.
Aramızda. Şimdi 2022 model Unicorn'umuz. Bu unicorn'u gerçekten senin ağzından, senin gözlerinden bakmak ve dinlemek istiyorum. Bu benim için çok önemli.
Murat Bey, bundan sonra söz bende. Merhaba. İlk girdiğiniz andan itibaren mekanın genişliği ve ferahlığı, aydınlığı gerçekten etkileyici. Bu karavanın en büyük özelliği bence bu. Bugün Star Van Karavan'ın ithal ettiği pek çok İngiliz markasından birisi olan Bailey'nin Unicorn modelinin içindeyiz. Ben yıllardır 30-40 yaşlarında çok eski İngiliz karavanları hep gördüm, hayranlıkla inceledim ama bugün sizlerle yepyeni 0 kilometre bir karavanı inceleme şansımız olacak. Umarım sıkılmazsınız ve güzel bilgiler size aktarabilirim. İngiliz karavanlardaki bu dizilim 10 yıllardır, belki yarım asırdır veya fazla süredir hep aynı. Bunu benimsemişler. Biz de bunu geçtiğimiz hafta sonu inceleme fırsatı bulduk ailelerimizle, bütün kampçı arkadaşlarımızla. Bizim de hoşumuza gitti. Hatta günlerce bunu konuştuk. Çünkü burada bir masanın olmayışı, buradaki bu rahatlık, bu ferahlık başka bir boyut getiriyor. Biz hep bir masanın etrafında kenarlardan zar zor geçerek buralara sığışıp o şekilde de oturmak zorunda kalıyoruz. Ama burası tam bir ev ortamı. Çünkü rahatsınız. Ortalıkta bir masa kalabalığı yok. Normalde bir masa burada sabittir. Onu bir yere kaldırıp koyamazsınız, <laughs> atamazsınız ve kenarından böyle zorla geçmek zorunda kalırsınız. Burada o yok. Evinizdeki oturma odasındaki konforun aynısı. Zaten koltuklara da oturduğumuzda bir fark olduğunu anladık. Bunun da sebebi bu koltukların standart bir sünger değil de aynı zamanda içlerinde yay mekanizmasının olmasıymış. Bu aynı zamanda şunu da sağlar. Yatağa çevrildiğinde, misafirleriniz için yatağa çevrildiğinde burada gerçek bir yatak konforu alırsınız. Yine bu İngiliz klasik dizaynında bir çok güzel ön konsolunuz zaten mevcut. İnanılmaz bir ferahlık, aydınlık ki biz şu anda çekim kalitesi için bu perdeyi bayağı bir kıstık. Esasında çok daha fazla ışık olacaktı burada, oluyor. Bunun farkındayız.
Yine bir nispeten ufak bir atıştırmalık, belki kahvaltı burada tamamlanabilir ama tabii ki yatağın altında son derece hafif ve pratik bir masa var. İstediğimiz zaman bunu da çıkarabiliyoruz. Yine burada birçok çekmece, güzel yükleme alanları bizi karşılıyor. Yükleme alanı anlamında çok fazla, çok rahat bölümler, hacimler, boşluklar var. Burada keza yine bir tane daha var. Sonra bunu açtığımızda şunu fark ettik ki koltuklar yanmaz kumaştan, en azından bir sigara sembolüyle hemen yanmayan bir kumaşla kaplanmış olduğunu gördük. Güzel bir detay gerçekten. Halılar yine bu markanın standardı. Kapıda çok güzel bir paspas var. Onun detayını da birazdan sizlere gösteririz. Benim hoşuma gitti. Paspas kapıda önemli. İlk kiri tozu o topluyor. Onu pratik bir şekilde silkeleyebiliyor olmak güzel bir şey gerçekten. Tabii şu an oldukça sıcak ve konforlu bir ortamdayız. Hatta bana biraz fazla geldi bu sıcaklık diyebilirim. Birazdan kısarım. Aldeli sistemle ısınıyor. Çok konforlu bir yayılım. Banyoda da bir radyatörün olması büyük avantaj bu konuda. Tabii burası aynı zamanda bir de yatağa dönüşecek. Diyorum ya işte 10 yıllardır aynı sistem. Buradan gelen bu lata sistemiyle önce bir büyük parça ki bu gerçekten güzel. Çok basitçe burayı minderleri kaydırarak yatağa dönüştürebiliyorsunuz. Son derece konforlu. Çok uzun olmayan insanların boyu için de mutlaka yeterli olacaktır. Yine benim dikkatimi çeken şey şu oldu burada. Kapakların estetiği, bombe yapısı. Bu çift parçalıyı çok seviyorum ben zaten. İçerideki raf sistemleri gereken yerlerde, bazen yüksek yükler için de rafsız bir yeriniz de var ama raflı bir yeriniz de var. Bir küçük detayı fark ettim işte <laughs> beni seyredenler, bilenler bilir. Küçük detaylar çok dikkatimi çekiyor. Buraya güzel yumuşacık fitilli bir karşılık koymuş. Dolayısıyla hem yumuşak kapanma hem de son derece konforlu. Burada hoparlörlerin konumu çok güzel gerçekten. Bir teyp buraya yerleştirilmiş. Bunların hepsi standart. Bu karavanda kendinizin hiçbir şey yapmasına gerek yok. Okuma lambaları, ambiyans led aydınlatmalar, bunların tamamı güzel konumlandırılmış, güzel yerleştirilmiş. Yine İngilizlere has, yeni nesilde has bir özellik. Benim hoşuma gidiyor bu gerçekten. Bizim diğer Avrupa karavanlarda sinekliği ve gölgeliği mutlaka bir tırnağa takmak zorundasınız. Başka konumda bırakamazsınız. Yani bundaki gibi istediğiniz konumda bırakamazsınız. Bu güzel bir şey. Sineklik için de aynı şey geçerli ve en sonunda bunlar da birbirlerine kenetleniyorlar da. Yani camınız açıkken Bile bir miktar içerinin görünmesini engellemek veya fazla ışığı içeri almamak için istediğiniz şekilde sineklik ve gölgeliği konumlandırabiliyor olmak bence çok güzel. Ve bu meşhur işte kedi bile ayağıyla vurduğunda buradaki toparlama mekanizmasının, yaylı mekanizmanın buna sararak şiddetle vurması, kırması gibi riskler sıfıra iniyor. Estetik detaylar çok güzel. Şu kadife yapısı bir hoşluk vermiş, bir ev ortamı sıcaklığı yine vermiş. Cepler bile burada düşünülmüş. Bunlar güzel detaylar gerçekten. Buralara gazete, televizyon kumandası gibi şeyler çok güzel konulabilir. Bu küçük camlar ciddi bir yüksekliğe açılıyor. Bayağı bir gerçekten yüksek konuma açılıyor. Tabii ki bunların da hem perdesi hem de sineklikleri mevcut. Mutfak tezgahının genişliği son derece yeterli, çok güzel. Bu tabii bir dizayn meselesi nedir? Esasında bunun arkasında tüpler duruyor. O detayı dışarıda konuşuruz ama şimdiden de söylemiş olalım. Tüpler gerçekten de karavanın iç kısmında. Dolayısıyla bütün karavancıların problemi olan tüpün donması, dibinin kullanılamaması gibi problemler bu karavanlarda yaşanmıyor. Yine musluk son derece estetik ve büyük. Çünkü bu bir switchli musluk dediğimiz musluk tipi değil. Bu teknik detayları da dışarıda pompa sistemini anlatırken tekrar veririz. Bu musluk Murat Bey'den de hafta sonu dinlediğimiz, duyduğumuz gibi isteğe, zevke ve estetik kaygılara göre direkt yapı marketten alınıp bir yenisiyle değiştirilebilecek kadar karavana özel değil bir ev musluğu. Evye yine keza çok güzel, çok yüksek. O anlamda güzel bir şey. Tabii normalde bütün o standart set ocak, lavabo kombinasyonlarında karavanlarda evet bizim de kapaklarımız var, camlı kapaklarımız var ama bunda bir fırın kombinasyonu kullanıldığı için bir de ahşap kapak buraya entegre edilmiş ki sadece bulaşık yıkıyor vesaire yapıyorsanız mutfak tezgah alanınız inanılmaz yüksek. Yine bu kapak tabii buraya çıt çıtlandıktan sonra ayrıca tabii ocağında bir cam kapağı var. Gaz beklerine ulaşıyorsunuz. Burada dikkatimizi şu çekti. Bunlar evimizdeki konfor ve ısıtma gücünü sağlayacak şekilde büyük beklere sahipler. Büyük ve seramik beklere sahipler. Gerçekten büyük bir enerjiyle yanıyor. Ama tabii gezmesinler, oynamasınlar diye birer vidayla sabitlenmişler. Bunu bir yerde daha görmüştüm. Şimdi hatırlamıyorum. Elektrikli ocak bölümü de var. Bu güzel bir şey. Gazınız bittiğinde ocaksız kalmıyorsunuz. Eğer bir elektriğe bağlamışsanız karavanınızı acil durum yemeğinizi pişirmeye devam edebilirsiniz. Çekmeceler Derin, güzel. Tabii boylarının kısa olmasının sebebi yine arkada bir tüplük alanının olması. Ancak çok sayıda olmaları ve de buradaki ise oldukça derin yine. Bu bence yeterli bir yükleme alanı. Zaten yukarıya değil de yana açılan kapaklarla ki mutfaklarda bunu tercih etmek bence mantıklı olmuş. Burada da yine tencere, tabak, bardak konulacak yerler var. Yine bu karavanlarda bu üçlü ocak sistemi, üçlü fırın sistemi, özür diliyorum, üçlü fırın sistemi, üstü ızgara, altı ise gerçekten ev fırını boyutunu aratmayacak büyüklükte bir fırın boyutu var. Üst tarafı dediğim gibi ayrıca ızgara şeklinde düşünülmüş. Çok güzel bir şişelik var. Şişeler problemdir karavanda. Ben eminim burada tabii derinlikleri şu kadar. Dolayısıyla şişenin boynu buradan destek alacaktır ve bu şişeler burada gezmeyecek. Tam 4 tane şişeyi taşıyabiliyorsunuz. Yine burada bir yükleme alanı da mevcut. Hatta şimdi eğildiğimde görüyorum. Meğersem burada da sigortalar varmış. Burada da bir kapak keşfettim şimdi, az önce dikkat etmemiştim. Mikrodalga fırın standart. Benim mikrodalgayı çok kullandığımı, benim önceki videolarımı izlemiş kişiler çok iyi bilirler. Fakat tabii bu bir gerçek karavan mikrodalga fırını. Dometic marka. O yüzden de bendeki gibi bir cam, dönen bir cam mekanizması yok. Yani yoldaki sarsıntıyla bu camın orada yerinden çıkması, kırılması gibi riskler yaşanmıyor. Profesyonel bir ürün o manada. Kapı çift parçalı. Tabii ki yine gölgelikli ve çift parçalı. Çift parça mekanizması diğer markalara göre biraz daha benim hoşuma gitti. Şunu fark ettim ki son derece kuvvetli mukavim. Yani burada basit bir kitleme mekanizmasının ötesinde gerçekten sağlam bir şey var. Çöp kovası entegre. Tabii burada hemen karbon monoksit ve duman alarmları dikkatimizi çekiyor. Bunlar da yine standart. Güzel bir şey bu. Hepimizinkinde neredeyse Avrupalarda bir duman alarmı var ama karbon monoksit bunda da standart olarak eklenmiş, konulmuş. İngilizler bu anlamda, ben dediğim gibi 30 yaşındaki karavanlarda bile bunun standart olduğunu görmüştüm. Güzel bir, yine küçücük de olsa güzel bir anahtar vesaire koyma konsolu var burada. Kumandalar son derece kullanışlı, basit, kullanıcı dostu bence. Basit olması çok önemli bunun. Fazla karmaşa yok orada. Televizyon sehpası sökülebilir bir şey. Bu da yine standart içinde aksesuar olarak geliyor. Birçok aksesuar var. Bunları daha sonra yine birlikte tek tek inceleriz. Tabii anten tesisatı, elektrik tesisatı televizyon için ve hatta bir çakmaklık da buraya konulmuş vaziyette. Bu Kadife kaplama detaylarını burada da görüyoruz. Bir çakmaklık yine mevcut. Güzel bir yükleme alanı. Bunlar önemli. Benim en çok kullandığım yerler burası oluyor hep. Kapıdan içeriye ayakkabınızı çıkarıp girmeden birçok malzemenizi koyabildiğiniz, işte mover kumandası gibi, kafa lambanız, şapkanız gibi şeyler burada son derece pratik şekilde kendine yer buluyor. Ama bir tane de ayrıca tabii böyle bir kapaklı, içine koyduğunuz şeylerin düşüp dökülmeyeceği özel güzel bir alan burada da var. Buraya hazır bakmışken paspas detayını da görelim. Güzel kenarlıkları yapılmış. Yani su bile damlasa o bile bir koku, nem, pislik yapmayacak. Yani halının malzemesiyle aynı değil, ıslanması bile sorun olmayan bir güzel malzeme kullanılmış. Burada bir göz daha varmış. Ona da şöyle bakmış olalım. Aa evet, iyi ki açtık burayı. Bu karavanlarda ben kataloğunda okumuştum. Murat abiyi de arayıp sonra sordum gerçek mi diye. <laughs> Evet dedi, gerçek. Truma'nın kendi bir güneş paneli kontrol ünitesi ve yukarıda da bir kendi paneli standart bu karavanla takılı geliyor. Tabii paneli çok güzel takmışlar. Önündeki rüzgar difüzörü bile var. Uçması, bir sorun teşkil etmesi gibi sorunları, problemleri yok açıkçası. Yine burada bir küçük detay dikkatimizi çekti. Sorduk Murat Bey'e, alarm var bu karavanda. Bunu bir daha ondan rica ederiz. Kumandalarla da çalıştırılabiliyor. Bu içerideki hareket sensörü. Bunu da kurabiliyorsunuz. Kurmadan da ikili bir alarm fonksiyonu bu karavanda mevcut. Buzdolabının üzerinde güzel bir saklama alanı yine var. Burası değerlendirilmiş. Dediğim gibi mutfak malzemesi anlamında burada saklama alanı problemi yaşanmaz. Bu dolabı tanıyorum. Tabii yine kilidi de mevcut yolda giderken açılmasın diye. Ve oldukça güzel bir geniş iç hacmi var. Buzluğu da gayet yeterli. Gördüğüm kadarıyla oldukça güzel ve otomatik kumandalı. Yani gazınız bittiğinde otomatik elektriğe geçer şeklinde çalışan bir dolap. Tabii aslında biz istediğimiz zaman bu kapı, şu ana kadar biz bunu tuvalet kapısı sandık ama hayır değil. Bu ortamı tümüyle izole edebilen, yani arkada tuvaletine, duşuna giren veya uyuyan kişiyi tümüyle bu ortamdan, bu oturma grubu ortamından, mutfaktan izole eden, hem ses hem görüntü anlamında izole eden bir kapı bu. Bu karavanı iki bölüm gibi düşünebiliriz. Şimdi ikinci bölüme geçelim.
Bu kapımız aynı zamanda şimdi tuvaletin kapısı oldu. Bu geçiş koridorunda alan gayet yeterli, sığılabiliyor ama duş kabini içinde yer kalmış. Bu karavanın eni 2.50 değil. Bu şu anda sizi şaşırtmış olabilir. Ben de şaşırdım çünkü. 2.50 olmadığı halde bir karavanda tuvalet ve duşun karşılıklı konumlandırılabildiği bir dizilim ilk defa görüyorum. Yine duş bence çok güzel, aydınlatması son derece kaliteli görünüyor. İhtiyaç kadar fazla ıslanmayacak bir küçücük ayna koyulması çok güzel. Normalde pek duşlarda bu kadarcık da olsa bir aynaya rastlamıyoruz. Yine şampuan, sabun gibi şeyleri koyabileceğimiz bir raf düşünülmüş. Bu da güzel bir şey. Sonra evet, çok detay gelmesin, son derece kullanışlı bir şey. Bir ayak havlunuz mutlaka oluyor ve onu kurutmak için son derece güzel, estetik, düzenli, pek ortalıkta gözünüze batmayacak bir kurutmalık. Tabii ki sineklikle havalandırması var ve kapının güvenlik sistemini de çok sevdim. Ne kapıya zarar verir ne de yolda bir sorun yaratır. Bunlar hoşuma giden noktalar oldu açıkçası. Az önce gösterdiğimiz kapı çift fonksiyonlu. Yani karavanı ikiye bölen bu kapı normalde tuvaletin kapısı. Burada güzel bir tuvalet alanı, yeterli boyutta bir lavabo, kapaklı güzel bir saklama alanı ve bir yine sineklikli ve gölgelikli dikine büyükçe bir pencere var. Çoğu kez havalandırmayı rahatlıkla sağladığı gibi içeriye ışık da sağladığını görüyoruz. Taharet musluğu tabii Murat Beyler sanıyorum bunu kendileri takıyorlar. Bu detayı onlardan alırız. Güzel bir yükleme alanı yine lavabonun altında söz konusu. Tabii meşhur Alde'nin yine banyolarda kullandığı radyatörü burada var ki oldukça güzel bir sıcak vermekte şu anda. Tabii benim dikkatimi çeken unsur şu oldu. Çoğu karavanımızda tuvaletin bir kilidi yoktur. Bu kapıda kilit olmaz. Bunda olduğunu görüyorum. Yani ben içerideysem tuvaletimi kilitleyebilirim ve hiç kimse beni rahatsız etmez. Yine yatak odasında uyuyan kişileri rahatsız etmeden ön kısımdaki misafirin veya kullanıcıların, çocukların yatak odasına geçişinde problem olmasın diye buradaki özel alanlar kullanılırken biraz mahremiyet sağlansın diye buraya da çok güzel bir sürgülü kapıyla ortam tabii ki ikiye ayrılmış. Bu karavanda ada yatak var. Bu ada yatak herkesin seveceği bir şey. Özellikle de benim. Çünkü burada şu konfora kavuşmuş oluyorsunuz. Herkes kendi tarafına, kendi yatak tarafına diğer kişiyi ezmeden, üstünden atlamadan rahatlıkla geçip yatabiliyor ve kalkabiliyor. Alanlar son derece makul, geniş.
İngiliz yataklarının fark ediyorum hepsinde kalınlığı, yayları son derece konforlu. Tabii bu yatağın özelliği şu, mekanizması var. Hafifçe kendinize doğru çektiğinizde artık dev bir yatağınız var. Buna rağmen hala daha burada geçebilecek yeterli alanım var. Tabii gündüz kullanımında bu yatağı ortadan tümüyle kaldırıp burada çok rahat geniş giyinme alanları oluşturabiliyorsunuz. Alde'nin radyatörleri güzel konumlanmış. Büyük bir konfor sağlayacaktır tam camın altında. Bütün sıcak havayı içeriye verir. Birçok priz detayları düşünülmüş. Herkesin kendi gardırobu var. Son derece derin, büyük ve askılıkları olan gardıroplar bunlar. Tabii ki diğer kıyafetler için de ciddi şekilde büyük dolaplar. Burada yine yumuşak kapanan dolaplar var. Kadife detay çok büyük bir hoşluk katıyor. Okuma lambaları gibi aksesuarlar. Buralarda küçük yine gece kullanabileceğiniz cepler. Her yer kullanılmış. Boş, hiçbir yer boş bırakılmamış. Yatak altı saklama alanına da baktığımızda gerçekten dev bir alan görüyoruz. Tabii meşhur İngiliz masamız burada. Bu son derece hafif bir masa. Birazdan bunu oturma grubuna kurarız. Tekrar bakarız. Bu dev alanda hiçbir şey yükleme alanımızı bölmüyor. Bir akü dahi yok burada. Akünün özel yerini de size birazdan göstereceğim. En büyük özelliği bu karavanın, benim çok hoşuma giden, bu alanın her iki taraftan da yükleme kapağı var. Yani 2,25 boyunda çok uzun, aklınıza ne gelirse, belki bu bir sörf olabilir, bu bir bot olabilir, kayak takımları olabilir. Bütün bunları rahatlıkla buradan yükleyip tekrar geri alabilirsiniz. Masanın kurulumu basit, kendisi hafif olduğu gibi kurulumu da basit gerçekten. Şu kilidi yana kaydırdıktan sonra alt bacak yerine oturuyor ve ardından diğer bacağı serbest bırakıp bu da yerine oturduktan sonra bakın bu açıyla bile bileklerimle bükebiliyorum masayı. O kadar hafif gerçekten. Ve şimdi son derece konforlu bir <laughs> masanız var. 4 kişinin rahatlıkla yemek yiyebileceği, sığabileceği bu masada aynı zamanda bir de servis bölümünüz de var. Masadan ayrı rahat bir alan daha var. Tabii bir de biz karavancı olduğumuz için karavanımızı bir deniz, orman manzarasına çekerek bu muhteşem ferahlık ve manzarayla yemeğimizi istediğimiz yerde yiyebiliriz. Akü değişik, özel bir yerde. Bazı amaçları da var bunun. Burada güzel bir kapak var ve bu kapak izolasyonlu.
Kenarları contalı, kesinlikle bir hava gaz geçirmeyeceği apaçık ortada. Akü burada ağırlık merkezinde tam akslara yakın bir konumda çok güzel izole edilmiş ve yuvası ayarlanmış vaziyette. Bu güzel bir detay. İngiliz karavanlarda bunu görüyoruz. Karavanın içini inceledik ve şimdi artık sıra dışında. Dışında da size göstermek istediğim enteresan güzel detaylar var. Yatak altının dev bir yükleme bölümü olduğunu ve her iki tarafından da kapağı olduğunu söylemiştik. İşte o kapak burası. Karavanın tam diğer cephesine kadar uzayan burada gerçekten büyük bir boşluk var. Güzel bir yükleme alanı. Kasetli tuvalet elbette. Thetford'un kasetli tuvaleti var. Kendinden sifonlu versiyonu. Burada yine pembe sudan kullanabiliyoruz. Hatta Murat Bey az önce bir detay verdi. Star Van Karavan olarak tuvalet kimyasalları üretiyorlar. Mavi kimyasalın koku tonunu bir altta, pembeninkini ise bir üst tonda ayarlamış ki ikisi birbiriyle karıştırdığında güzel bir ortam yaratıyormuş gerçekten. Donanımlı bir karavan. Bailey donanımı çoğu kez standart koymuş. İçeride bahsettik, güneş paneli bile standart. Yine bu tarafta güzel bir dış aydınlatma koymuş. Diğer tarafta çok daha büyüğü var ama burası da aydınlatılıyor. Güzel bir detay gerçekten. Manevra sistemi standartlar dahilinde oldukça kuvvetli bir model versiyon var. Mutfağı anlatırken bahsetmiştik. Tüplüğümüz karavanın içine doğru. Çift tüp rahatlıkla sığabiliyor ve bu ortamda bir tüpün donmayacağı kesin. Camların boyutları büyüklüğünü size hissettiriyor. Bu önemli bir şey. Karavanın içinde ışık çok önemli. Aldemizin bacası burada. Öbür tarafta olmaması çok önemli çünkü gaz ne de olsa bir yanma sonrası çıkış gazı var. O içeriye asla girmez, oturduğunuz mekana gelmez. Kaymalı kapaklar görüyoruz. Bu su girişimiz. Bununla ilgili detaylı başka şeyler anlatacağım birazdan size. Burada da elektrik girişimiz var. Bunların yine karavanın oturduğumuz cephesinde, kullandığımız cephesinde değil de diğer cephede olması bence güzel detaylar. Yine bir İngiliz geleneği diyeceğimiz şekilde hepsinde görüyoruz. Çift gri su çıkışı. Bunu öğrendik detayını. Çok da mantıklı. Bir tanesi mutfaktan geliyor. Diğeri ise diğer bütün lavabo ve duş. Bu güzel bir şey. Ne de hiç de olmasa mutfaktan mutlaka yiyecek atıkları, yağlar gidebiliyor. Hortum tıkama riski var, gider borusu tıkama riski var. Bu tıkanmış kötü şeylerin banyo duş zemininden taşma riski var. Çünkü orası nispeten alçak bir gider. İngilizler bunun da çözümünü böyle bulmuşlar. Yine 10 yıllardır bu şekilde böyle olduğunu görüyoruz.
Yine bir İngiliz geleneği, su deposu asla karavanın içinde değil. Ha tabii nedir? Gelişmiş olaylar, şehir suyu bağlantısı ki bunu çok kullanıyoruz artık. Neredeyse her yerde uzun hortumlarla bu konforu elde ediyoruz. Bailey'de bu çok güzel bir adaptörle, ki bu hortum standardında var, özel, güzel, çok kolay katlanabilen, küçücük olan özel bir hortum gerçekten. Su geldiğinde şeklini alıyor, şişiyor. Son derece basit bir montajı var. Yerine yerleştirip kapağı üstüne kilitlediğinizde artık şehir suyunuz var, kesintisiz. Zaten bir pompa kullanmadığı için musluklardan su geliyor. Ama doğaya gidildiğinde ise yine hep gördüğümüz bir şey İngilizlerde, bu elemanı artık iptal edip buraya elektrik girişleri de şurada bağlı olan kendi pompasını takıyorsunuz ve deposundan suyunu emiyor. Bu deponun özelliği kendi iki tane taşıma kolu var. Bunlarla birlikte yuvarlayarak şöyle şeyinin üzerine iniyor, lastiklerin üzerine iniyor ve bir tekerlek şekline geliyor. Bununla yuvarlayarak götürüp suyunuzu doldurup getiriyorsunuz. Son derece pratik. Donar mı diye çok tartıştık arkadaşlarla aramızda. Zaten şöyle bir durum var. Bunun içindeki su donacaksa eğer bizim buraya su aktaracağımız hortum da çoktan donmuş oluyor. Dolayısıyla çok bir kıyaslama kriteri değil. Problemsiz, güvenli bir sistem. Karavanın eni 2.25. İçeride de bahsettik. 2.25 ene rağmen genişlik içeride konfor gayet yeterli. Ben 2.25 enli bir karavan kullanıyor olmayı isterim gerçekten. Çünkü manevra, şehir içi manevrası, güvenlik, bunların hepsi çok daha farklı. Alko grubunun tüm ekipmanları kullanılmış. Yine sağda solda ben bunu okumuştum. Bu çeki okunda çok fazla bir alan öldürülmemiş, kaybedilmemiş. Çeki okunun boşa çıkan kısmının kısa olduğunu görüyorsunuz gerçekten. Burada yine bir standart donanım barbekü gazı çıkış noktası var. Bu karavanın kendi tüpüne direkt bağlı. Çok kullanan arkadaşlarım var. Elbette bir yükleme kapağı da burada var. Buranın bir özelliği ise yine ıslak malzeme koymakta sorun yok. Çünkü bir su tutucu tas var burada, bir kap var. Hemen yanında da elektrik prizini görüyorsunuz ve anten dışarıya bir televizyon bağlamak için hem elektrik hem de anteni dışarıya veriyor. Bu da çok kullanılan ekipmanlardan biri. Gerçekten önemli, güzel. Tabii İngilizlerin kendine has bir kapı tutucusu var. Güzel, kullanışlı, pratik, asla yerinden çıkmayacağı besbelli. Konforlu bu da. Bir de şu damlalıklı dış kapı lambasını çok seviyorum. Ve artık bu büyük yükleme alanının sonuna geldik. Ve bu da diğer taraftaki kapak. Hatta diğerini de açtığımda göreceksiniz ki Burası cidden derin bir yer. Bailey Unicorn incelememizi bitirdik. Umarım beğenirsiniz, umarım yeterli bulursunuz. Fakat ben burada iki tane daha güzel yeni model gördüm. Bunların da sözünü almak istiyorum Murat Bey'den. Bir tanesi Eldis Chesford, öbürü de Buccaneer. Umarım böyle güzel bir inceleme çekme imkanımız daha olur.